Merhabalar, opus sıfır iki yayınlarına hoş geldiniz. Bu hafta özel eğitim uzmanı Zeynep Şimşek'le diskalkuli konuşacağız. Yani bir diğer adıyla matematikte öğrenim güçlüğünü. Hoş geldiniz Zeynep Hocam, zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Nasılsınız?
Hoş buldum, merhabalar, iyiyim. Ee, çok keyifli olacağını düşünüyorum. Keyifli.
Her zamanki gibi hocam.
<laughs>
Peki, ben çok vaktinizi almadan hemen sadede giriyorum. Ee, hocam, matematikte öğrenim güçlüğü, yani diğer adıyla diskalkuli nedir?
Ee, biz daha öncesinde de yayınlarda tanımlama yapmıştık. Bir öğrenme güçlüğü, öğrenme güçlüğü çeşitlerinden biri, bireyin normal ya da normal üstü zekaya sahip olduğu durumlarda e, akademik bir takım becerilerde sınırlılık yaşadığını, öğrenmeye dayalı bozukluklar yaşadığını ve bunun nörogelişimsel bir bozukluk olduğundan bahsetmiştik. Diskalkuli de bunlardan biri. Yani normal ve normal üstü zekaya sahip bir bireyin sadece matematik becerilerinde yaşadığı öğrenme bozukluğu diye tanımlıyoruz ve genel olarak literatürdeki e, tanımlamasıyla şu şekilde: aritmetik sayma kurallarını anlamada yetersiz, sayı algısı zayıf olan ve gelişmiş problem çözme stratejilerine yeterince sahip olamayan kişilerdir diye tanımlanıyor.
Peki bu matematik müfredatı malum bizim, e, birinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar yoğun bir müfredat var. Hani bu öğrenciler ne gibi zorluklarla karşılaşıyorlar burada o zaman?
Şimdi şöyle, müfredata dayalı olarak bir e, güçlük yaşama durumu değil bu aslında.
Hı hı.
Bu daha öncesinde, daha ön koşul becerilerde yaşanılan bir güçlük. Yani e, hatta şöyle tan- e, anlatayım ben size. Bununla ilgili Butterworth diye bir bilim adamı var ve diskalkuli ile ilgili araştırma yaptığında dört beş aylık bebeklerle yapıyor bu çalışmayı. E, bebeklerin gösterilen küçük sayısal çoklukları fark ettiklerini, bunun da miktar farkındalığının, yani sayı algısının doğuştan gelen bir yeti olduğunu ispatlamış.
Hı.
Yani aslında yani sayı algısı dediğimiz şey matematiğin en temelidir ve biz genellikle diskalkulisi olan çocuklarda ilk olarak sayı algısında bir problem olduğunu görürüz ki bu çok daha hani bebeklik dönemine e, denk gelen algılamadaki sınırlılıkla ilgili olduğunu, yani müfredata bunun tabii ki ilerleyen dönemde müfredatın tamamına yansıyacağını görüyoruz.
Peki bu bebeklik döneminde nasıl algılanabilir o zaman?
Şöyle anlatayım. <clears throat> Örneğin biz okul öncesi dönemde çocuklarda şunu çalışırız. Sayı ve tane eşleme.
Ve siz kendinizi de düşündüğünüzde üç tane nesneyi gördüğünüzde otomatik olarak onu saymadan üç tane olduğunu algılarsınız. Bu sayı algısıdır.
Hı. Hı.
Ve şeyi de bilirsiniz örneğin sayı algısı olarak. Beşin büyük, dördün küçük bir sayı olduğu. Ama bu tip çocuklar beşin sadece dörtten sonra geldiğini bilir.
Hı.
Beşin dörtten fazla olduğunu anlayamıyorlar. Sayısal bir çokluk edinemiyorlar. Örneğin size şey gibi bir, yani bu sadece sayısal kavramlarla ilgili değil, matematiğin temel kavramlarıyla ağır, hafif, az, çok, büyük, küçük kavramlarıyla, yani varlıklar arası ilişkiler dediğimiz konularda da sorun yaşadıklarını görüyoruz. Örneğin bir öğrencime para kavramını öğretmeye çalışırken şunu yaşadım bugün. E, çocuğa kağıt para veriyorum ve demir parayla karşılığını eşleştiriyorum. Yani diyorum ki işte beş tane metal parayla beş lira denktir, eştir. Hayır diyor, beş tane demir para, bu diyor daha ağır, daha kıymetli, bu diyor daha çok. Ağırlıkla miktarı eşliyor. Sayısal değer, değeri algılayamıyor.
Gerçekten çok çarpıcı bir örnekti. Hani be- benim açımdan.
Ya da şöyle bir örnek daha var. Örneğin diyorum ki çocuğa beş ne kadardır diyorum. Beş parmağını çıkarmasını bekliyorum. Şu kadar diyor. On ne kadardır diyorum, bu kadar diyor.
Anladım. Birebir eşleme yapamıyorlar yani aslında.
Şimdi uzunlukla eşleştiriyor.
Anladım.
Sayı değerinin ta, yani biz sayı çok soy, sayı şey soyut bir kavramdır e, ve biz bunu taneyle somutlaştırırız.
Hı.
Bir nesneye karşılık geldiğini öğretiriz. Ama çocuk taneyle somutlaştıramıyor. Başka bir şeyle somutlaştırıyor. Ya uzunluk kısalıkla ya ağırlık hafiflikle eşliyor onu sayısal değeri. Ve diyor ki ağırsa daha büyüktür.
Anladım.
Örneğin e, siz beş lira kağıt parayı verirsiniz. iki lira demir para beş lira kağıt paradan daha ağırdır. Ona göre iki lira daha büyük. Ama ağır çünkü.
Peki şeyleri bir fenomen var. Siz de biliyorsunuzdur eminim, işte bir kilo pamuk mu daha ağırdır, bir kilo demir mi daha ağırdır diye bir fenomen vardır hep ama aslında bir kilo olduğunu hep orada önemsememiz gerekir ama insanların geneli şeydir, pamuk deyince daha hafif gibi gelir. Hani bu bundan ama daha farklı bir olay bahsettiğiniz anladığım kadarıyla.
Şimdi zaten e, işte bu da bir matematik güçlüğüdür. Yani e, çalışma belleğiyle ilgili, yani biz ilk önce çocuklarda örneğin e, ön koşul becerilere bakıyoruz matematik güçlüğü olan çocuklarda. Bunlardan biri sayı algısı. Numaraların neyi temsil ettiğini anlama ve onları problem çözmede kullanmayla ilgilidir sayı algısı. İkincisi uzun süreli bellektir. Bilgilerin saklanıp depolandığı ve gerektiğinde geri çağrıldığı kısımdır ki çocuk matematiksel becerilerle ilgili e, bilgilerini geri çağırabilmelidir orada. Üçüncüsü kısa süreli bellektir. E, Bilgilerin geçici olarak tutulduğu, yani orada problem cümlesini okuyacak, neyi yapması gerektiğini, her problem cümlesini uzun süreli belleğe aktarmıyor. Kısa süreli bellekte tutuyor. Uzun süreli bellekte hangi işlem sırasıyla yapması gerektiğini çağırıyor çocuk, yapıyor. Çalışma belleği var. Başka bir işle uğraşırken e, o bilgiyi tutmayla ilgili çalışma belleğini çalıştırması gerekiyor.
Hı.
Ve sayıların dizilişini bilmesi gerekiyor. Bu temel beş beceriye sahip olması gerekiyor. Ama e, orada işte öncelikli o çalışma belleğindeki yaşadığı problemde şu var. Çocuk öncelikli olarak orada bir kilo demir mi ağırdır, bir kilo pamuk mu ağırdır da kilo ağırlıklarını öncelikle tutması gerektiğini değil, pamuk ve demir algılıyor. E, zihinde demir daha ağır bir şey. O yüzden de bir kilo demir daha ağırdır.
Tamam. Az önce kağıt para örneği gibi oldu. Kağıt daha hafiftir deyip hani o zaman demirler daha değerli ve ağır olduğu için daha çokluğu fazladır gibi oldu. Evet.
Burada çalışma belleğiyle ilgili çocuğun aslında matematik becerilerinde, yani diskalkulisi olan çocuklarda çalışma belleği sorunu vardır. Çalışma belleği dediğimiz bellekte hangisini çalıştırması gerekiyor? Yani uzun süreli bellekten neyi çağırması gerektiği, neyi öncelikli tutması gerektiğiyle ilgili işlemsel sıraya sahip olmadığı için orada kilo ağırlıkları matematiksel ifadede kilo ağırlıklarına değil nesneye odaklandığı için soruyu yanlış cevaplıyor.
Peki bu durum nasıl geliştirilebilir?
Bu durum nasıl geliştirilebilir? Bu durum tabii ki şöyle geliştirilir. Bir çocukta mutlaka yine değerlendirme yapıyoruz. Yaptığımız değerlendirmede işte diyorum ya, çocuğun sayı algısında mı sıkıntı var? Kısa süreli bellekte mi, uzun süreli bellekte mi, çalışma belleğinde mi sıkıntı var? Bunları belirlediğimizde ya da komple hepsinde mi var sorun belirledikten sonra çalışma belleğine dayalı ya da uzun süreli bellekten kısa, işte kısa süreliden uzun süreli belleğe transferle ilgili çalışmalar veya sayı algısını oluşturacak çalışmalar yapılıyor mutlaka. Ama mutlaka ve mutlaka çocuğun hangi alanda matematiksel olarak yine evet diskalkülü bu çocuk, bunların hepsine birden çalışacağız diye çocuğa bombardıman yapmıyoruz. Ee, nerede e, eksikliği varsa orayı belirliyoruz veya hepsinde varsa evet hepsine birden bombardıman şeklinde çalışmamız gerekebiliyor.
Peki bu e, bir genel yargı vardır işte sık sık kısa süreli çalışma dediğimiz şey etkili olur deniyor hep malum.
Kısa süreli bellek sıkıntı varsa evet sık sık kısa, yani sürekli tekrarla onun uzun süreli belleğe transferini sağlamak gerekiyor. Ama bu çalışma sadece kısa süreli belleğinde sorun olan çocuklar içindir. Bu da öğretiyorum, unutuyor, öğretiyorum, unutuyor.
Peki
Ders esnasında yapıyor ama gidiyor üç gün sonra geldiğinde unutmuş oluyor.
diye algıladığımız çocuklara kısa süreli belleğinde sıkıntı vardır diyebiliriz.
Peki daha önceki yayınlarda da aslında konuştuğumuz bir konuya değinmek istiyorum. Böyle genel geçer önerebileceğimiz, hani az önce bahsettiğiniz ayrı ayrı durumlardan aslında ama hani genel geçer bir tavsiyede bulunmamız mümkün olur mu burada da?
Yani şöyle, genellikle biz diskalkulisi olan çocuklarda ya da öğrenme güçlüğü olan çocuklarda görsel algıda, yani bu sayı algısı falan gibi şeylerden önce e, görsel algıda sıkıntı olduğunu görüyoruz. Bunu nasıl anlarız? Örneğin çocuk, çocuk çalışma kağıdında veya okurken nerede kaldığını unutuyor. Sayfadaki bir problemi bitirmede sorun yaşıyor. Yani problemi başlıyor ama nasıl devam edeceğini bilmiyor. Ya da devam ederken başında başka bir işlem, alakasız bir şey ya da alakalı bir işlemle başlayıp alakasız bir işleme doğru mu gidiyor? Çok basamaklı sayıları okumakta sorun yaşıyor mu? Sonra ayırt etmede sayıları ve hesaplama sembollerini karıştırıyor mu? Problemi defterine geçirmekte zorluk yaşıyor mu? Defterine düz çizgi üzerinde yazı yazmakta zorlanıyor mu? Önce ve sonra kavramlarını karıştırıyor mu? Mutlaka önce şu işlemi yapmalısın, bu, sonra bu işlemi yapmalısın gibi ikili işlemlerde veya da üçlü, dörtlü işlemlerde bir hatırlama sorunu yaşıyorsa çalışma belleğiyle ilgili sıkıntı vardır zaten. E, matematik yönlerinde örneğin dört işlem yaparken hani çarpmayı, işte çapraz çarpmalar falan bunlarda yön kavramıyla ilgili e, sıkıntıları varsa mutlaka temelinde çocukta görsel algıyla ilgili çalışma yapılması lazım.
Burada benim de branşım matematik olduğu için açıkçası siz söylerken aklıma şöyle bir soru geldi. Mesela işlemlerin hangisi olduğunu ayırt edememesi,
İşaretini mi karıştırıyor?
işlem işaretinden de ziyade mesela bu şimdi yeni nesil dediğimiz ya da eski adıyla problem kısımlarında sözel bize bazı problemler veriliyor ve şöyle şeylerle karşılaşıyoruz mesela. İşte Ayşe'nin kalemleri Fatma'nınkinden beş fazladır dendiğinde mesela burada toplama işlemini anlayamaması durumu da aslında bir diskalkuli belirtisi olabilir mi?
Yani orada bir diskalkuli problemi de olabilir, orada bir okuma güçlüğü dediğimiz disleksi problemi de olabilir veya hiç bunlar da olmayabilir. Çocuk direkt olarak toplama işleminin ön koşul becerisindeki arttırmak, fazlanın arttırmak olduğu gibi işte eksik, işte Fatma'nın kalemleri Ayşe'nin kalemlerinden üç eksiktir dediğinde de eksiltmesi gerektiğiyle ilgili o yargıya henüz sahip olmamış olabilir. Ön koşul becerilerinde eksikliği tamamladığınızda çocuk tamamen o problemden çıkabilir. Yani biz bunu belirliyoruz. Acaba ön koşul becerilerinde mi çocuğun yetersizliği var, yoksa gerçekten öğrenme güçlüğü yaşayan bir çocuk, öğrenme bozukluğu yaşayan bir çocuk? Bunu belirlememiz gerekiyor. Bunu belirlemenin yolu da şu.
Çocukta bir problem var. altı aylık bir müdahaleye rağmen, sıkı bir müdahaleye rağmen çocuk var olan problemin üstesinden gelemediğinde biz öğrenme güçlüğüne dair değerlendirme istiyoruz. Ama ilk önce altı ay bir mutlaka müdahale gerekiyor. altı aylık müdahalenin sonunda çocuk düzeliyorsa böyle bir güçlükten bahsedemeyiz. Fakat diskalkulisi olan bir çocuk tanılandı, diskalkulisi var. Bu çocukta diskalkuli şu stratejiyle düzeltilir diye bir şey yok. Siz o anki var olan, atıyorum, matematik problemlerini çözmeyle ilgili bir strateji öğretirsiniz. Çocuk o stratejiyle öğrenir. O problemi aşar, başka bir matematiksel problem çıkar. Sonra başka bir, çünkü matematik birikerek büyüyen bir bilim.
Evet.
Çocuğun o bilgileri saklayıp bir sonraki beceride tekrar kullanabilmesi lazım. Haliyle bu çocuğun çalışma belleği ve işte uzun süreli bellekteki bilgiyi çağırmasıyla ilgili zaten nörogelişimsel olarak bir sorunu olduğu için bu düzeltilebilir bir problem değildir.
Sizle daha önce konuştuğumuz yayınları izlemeyen arkadaşlar için bir sorum daha var. Biz e, sizin de alanınız olan özel eğitimle rutin çalışmalar yaparak peki bunu geliştirmemiz mümkün olur mu?
Tabii ki. Yani bir özel eğitimcinin mutlaka özellikle öğrenme güçlüğüyle çalışan özel eğitimcinin çocuklara müdahale etmesi şarttır. Çünkü normalde bir hani bir matematik öğretmeninin bu problemin üstesinden gelmesi çok zor tek başına. Yani nasıl ki ben oturup da matematiksel becerileri bir çocuğa pata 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 özel eğitimci olarak öğretemezsem, bir matematikçi olarak bir öğrenme güçlüğü olan ya da özel eğitime gereksinimi olan bir çocuğun tüm problemlerini de e, siz orada şey yapamazsınız. Burada mutlaka eşgüdümlü çalışma gerekiyor. Toplamayla ilgili yetersizliği olan bir çocuk. Çocuğa biz genellikle strateji olarak ne yapıyoruz? Sürekli zihninde tutsun. Çünkü ne kadar çok duyu organına hitap ederse yaptığı şey o kadar öğrenme kalıcı hale geliyor. Dört işlemi yaptırırken sesli olarak yaptırıyoruz. Yaptığın işlemi seslendir. Yaptığı işlemi yapsa bile seslendirmekte zorluk yaşıyor. Ayşe'nin kalemi Fatma'nın kaleminden beş fazladır okurken fazlayı algılamıyor ya, bu işitsel algıyla bir ilgili bir problem olduğu için kendisi de o işitsel olarak bunu isimlendiremiyor. Yaptığı işlemi anlatamıyor. Çünkü zaten çok hakim değil. Zaten sizin bir şey anlatabilmeniz için normal bir birey olarak da olaya çok hakim olmanız lazım. Hakim olabildiğinizde anlatırsınız. Zaten biz buradan da işitsel algıyla ilgili sıkıntı yaşadıklarını görüyoruz. Aynı şey örüntü yapmakta da zorluk çekiyor bu çocuklar. Zaten matematik bir sayısal örüntü işi. Sayıların böyle yer değiştirerek kombinasyonlarıyla yapılan bir şey. Ve e, örüntüde sayı desenlerini öğrenmede güçlük çekiyorlar ve mutlaka şey görüyoruz. Örneğin motor becerilerinde de bu çocukların aslında e, bozukluk olduğunu görüyoruz. Yani sayıları okunaksız yazıyorlar, ya yavaş yazıyorlar ya yanlış yazıyorlar. Yani bu disgrafi midir? Hocam bir sonraki çekimimize girecek ama disgrafi midir? Orada da yine çok spesifik ayrımlar var. Disgrafidir diyebiliriz, diyemeyiz.
Daha önceki yayınlarda da bahsettiğiniz üzere aslında tek bir durum olmayabilir. Birden fazla durumla da karşılaşabileceğimize de burada dikkat çekiyoruz sanırım.
Kaç tanesi e, birlikte olabilir? Yani dediğim gibi bellekte uzun süreli ve kısa süreli bellekte e, sıkıntı yaşıyorlar. Dikkatleri zaten evet mutlaka biz şeyi görüyoruz. Yani diskalkuli de olsa, disleksi de olsa e, dikkat dağınıklığının eşlik ettiği durumları mutlaka görüyoruz. Çok yüksek oranda. Çünkü işlem basamaklarını takip etmede, dikkatlerini sürdürmede güçlük yaşadıklarını görüyoruz. E, dört işlem problemlerinde kullanılan sözcüklerin anlamama durumu zaten az önce de bahsettim.
Evet.
Fazla. Bir de şöyle bir durum var. Zaten sayı sembolüyle ilgili, yani numerolojik dengeyle ilgili bir şey algılamıyorlar yani. Birden dokuza kadar, işte sıfırdan başlayıp dokuza kadar rakam var. Bunlar nesne olarak, somut olarak bir şeye karşılık geliyor. İşte bir sayı sembolü bir nesneye, iki sayı sembolü iki nesneye denk gelir. on sayısının içinde iki tane beş vardırı bir türlü algılayamıyor. Zaten onu algılamakla ilgili bir güçlük yaşıyorlar. E, ve zaten matematik dediğim gibi birikerek giden e, bir bilim olduğu için üst bilişsel beceriler gerektiriyor. Evet, bu çocuklar normal ve normal üstü zekaya sahip olmasına rağmen o üst bilişsel becerileri göstermekte sınırlılık yaşıyorlar.
Aynen.
Bunlar ne? Örneğin dört işlem problemlerini ya da hesaplamalarını çözmek için uygun strateji tespit etme ve seçmede güçlük yaşıyor. Örneğin dört işlem içeren bir problem var. Onun için kabus bu. Ben şimdi hangi işlemi yapacağım? Hangisinden başlayacağım? Hangisine doğru gideceğim? Bununla ilgili sorun yaşıyor.
Hocam tahmin edeceğiniz üzere burada benim de bu arkadaşlarla, bu tarzda öğrenim güçlüğü olan arkadaşlarla bayağı bir tecrübem var. Bir fiil, hani bir örnek anlatmak istiyorum. Mesela okuyoruz. Az önce diyoruz ki çarpma işlemi yapacağız. Soruyu baştan okuyup tekrar alalım diyorum. Toplama diyor mesela. İki saniye önce diyoruz ki çarpma işlemi yapacağız. Çok güzel. Karar verildi. Kendi buluyor. Tekrar okuduğunda aklına geleni söyleyip mesela toplama diyebiliyor.
Orada not alacak.
Orada not alacak, atıyorum çarpma işlemi için belirlediği, yani şöyle göstereyim. Diyelim ki şu bir problemin olduğu kısım okuyor, okuyor, okuyor. Nerede belirledi çarpma olması gerektiğini onu yuvarlak için alacak, ok çıkaracak, aşağıya çarpma diyecek. Kendine hatırlatacak bir strateji koyması lazım. Veya oraya bir çarpı işareti koyacak. Çarpı işaretini tabii hatırlıyorsa. Sonra hadi soruyu baştan okuyoruz dediğinde tekrar aynı yere geldiğinde ne işlemi yapıyorduk? Çarpma işlemi. Orada işte kısa süreli belleği çalıştırması lazım. Söyledi. Baştan baş, aynı zamanda çalışma belleği de işin içine giriyor. Çünkü onu hatırlaması lazım. Ne demişti, ne hatırlayacak.
Hı
Orada o yüzden kısa süreli bellek ve çalışma belleği için bir işaret koyacak kendine mutlaka. Ve tekrar tekrar belki soruyu beş kez okuyacak. Ne yapıyorduk? Bu ifadeyi gördüğümüzde çarpma. Ne yapıyorduk? Tekrar oku. Bu ifadeyi gördüğünde çarpma. İfadeyi gördüğünde yani bilmem kaç katı ifadesini geçer ya o. Bu ifadeyi gördüğünde çarpma yapacağıyla ilgili üç beş kez tekrar etmesi gerekiyor.
hı.
Hatta onunla ilgili belki normal bir çocuk on soru çözüyorsa onun yüz soru çözmesi gerekecek. Hep ifadenin altını çizip oraya bir küçük çarpı işareti koyacak hatırlamak için.
Maalesef ki ama böyle öğrencilerimize bir güçlükle karşılaştığımızda onlar da yapamıyorum deyip tamamen geri adım atarak kaçmaya çalışıyorlar bir de.
Ona küçük bir hatırlatıcı.
Anladım. Ben kendime de not aldım az önce bunu ve bunu da derslerimde uygulayacağım hocam.
Mutlaka çok işe yarar yani. Çok yani şöyle bir durum var. Evet, biz belli stratejiler uyguluyoruz fakat bunlar bizim normal eğitimde kullandığımız stratejilerin çok çok üstünde, aman aman çok ütopik şeyler veya çok bambaşka kimsenin bilmediği, hatırlayamayacağı, anlamlandıramayacağı şeyler değil. Çok ufacık ufacık şeyler zaten dokunuşlar yaparız biz çocuklara. Ama önemli olan şimdi bizim işte sizinle ayrıştığımız nokta şu: biz anlık ve hemen çözüm üretebiliyoruz. Çünkü bizim zihnimiz mesleki olarak şimdi bir problem çıkacak ve sen ona bir çözüm bulacaksın. Problem çıkacak ve çözüm bulacaksın. Bizim e, problemimiz öğretmek üzerine değil. Yani özel eğitim öğretmenleri öğretme stratejili çalışmıyorlar. Problem çözme stratejili çalıştıkları için hep anlık problem çözümüne yönelik gidiyoruz. O yüzden hani ben hep şey oluyor, bize derse gelen aileler diyor ki hocam siz ne öğretiyorsunuz? <laughs> Bizim aslında öğrettiğimiz şey tamamen çocuğun kendi problemleriyle nasıl baş edebileceği veya o problemi kendince nasıl bir strateji geliştirmesi gerektiğini öğretiyoruz. Yani öğrettiğimiz öyle sizin e, hani dişe dokunur bir şey yok ama aslında büyük dokunuşlar yapıyoruz ama görünürde bir şey yok.
Hocam zaten aslında hep böyle minnacık değişiklikler çok büyük etkilere sebep oluyor ya. O yüzden bence çok önemli bir şey ve her şeyin bir uzmanlık alanı var demek istiyorum bu noktada.
Mutlaka diskalkulisi olan çocuklarda gördüğümüz şeylerden biri dürtüsellik. Problem çözerken detaylara girmek istemiyorlar.
Hı.
Orayı yapmasak olmaz mı? Bunu böyle yapmasak olmaz mı? Orayı da boş ver. Ama ben sıkıldım.
Deyip mutlaka dikkat dağıtıcı.
Evet.
Sesli taklitleri e, hızlı ve yanlış cevaplama. Örneğin siz diyorsunuz ki işte üç kere beş on beş eder, tekrar ediyor. Onu yanlış yapıyor. üç kere beş on yapar falan gibi sizi taklit etmekte bile ya çok hızlı ya da yanlış cevaplama şeklinde size geri dönüş veriyor. Problemi tekrar dinlemesi ya da probleme tekrar bakması istendiğinde verdiği cevapları çoğunlukla doğru olarak düzeltmeniz gerekiyor. Yani size yanlış cevap veriyor ve size mutlaka düzeltme vermeniz gerekiyor. Bu onların dürtüselliğinden kaynaklı. Derse genellikle ilgisiz kalıyorlar. Çalışmayı tamamlamak istemiyorlar. Hesaplamalarda mutlaka atlama yapıyorlar. En önemli, kolay vazgeçiyorlar. Kendilerine güven duyguları bir süre sonra azalıyor. Ya da matematik dersi veya matematik dersi, testi çözerken mutlaka yüksek kaygı düzeyiyle karşılaşıyorlar. Tamamen bunların nedeni de şu, strateji eksikliği. Yani bu çocuk bu durumla nasıl baş edecek, bu kaygıyla nasıl baş edecek, nasıl strateji geliştirmesi gerektiğiyle ilgili sorun yaşıyor. Yani biz de bunu ilk önce nasıl çözüyoruz çocuklarda? Şu şekilde. Bir kere çocuğun şunu anlaması lazım. Ben burada bunu öğrenmeye geldim. Biri beni teste tabi tutmuyor. Tabii ki hata yapacağım, tabii ki eksik yapacağım ve eleştirilmeyeceğim. Bir kere eleştirilme ile ilgili bizim eğitim sistemimizin böyle bir e, handikapı olduğu için sürekli niye yapamadın, niye öyle oldu? Tabii ki yapamayacaksın. Evet, tekrar edeceğiz. Çok büyük bir sabır ve sürekli tekrar, tekrar, tekrar gerekir. Sakin ol, ben sana yardım etmek için buradayım, yanındayım. Beraber öğreneceğiz, yapacağız. Sakin ol. Olabilir. Çok normal. Ben de yapıyordum böyle hatalar gibi. Bunun empati kurmasına dayalı şeyler. Daha sonrasında mutlaka çocuğa bu tarz şeylerde nasıl bir strateji izlemesi gerekiyor. Ama burada çocuğu tanımak gerekiyor. Çocuğun öğrenme özelliklerini bilmek gerekiyor. Örneğin siz tutup da atıyorum az önce verdiğim gibi problemde bunu gördüğünde işte çarpma yapacaksın. Hani buraya çarpma yaz. Yazmayı sevmeyen bir çocuğa oraya çarpma yazdırmak da bir eziyet. Bazı çocuğa sadece bunun altını çiz, çizdiğinde hatırla demeniz de yeterli olabilir.
Hı.
Kimisine işte atıyorum küçücük bir çarpı işareti koy ya da nokta koy. Örneğin nokta da çarpma işaretidir ya. Buraya nokta koy, noktayı koyduğunda çarpma yapman gerektiğini hatırlarsın gibi. Kimisine kocaman böyle bir daire içine aldırıp böyle özellikle özellikle hatırlatmak gerekebilir. Burada çocuğu tanımak çok önemli. Yani çocuğun stratejisini oluşturmak çok önemli. Ee, dediğim gibi orada da mutlaka çocuğun stratejisini oluşturma noktasında bir özel eğitimci desteği şarttır.
Zamanınızı ayırdığınız ve bize bu değerli bilgileri paylaştığınız için çok teşekkür ederim Zeynep Hocam. Bir sonraki Disgrafi yayınında görüşmek üzere diyorum o zaman.
Çok keyifliydi, çok teşekkür ederim.
Her zamanki gibi. Sağ olun. Bay bay.